Balıkesir Organize Sanayi Bölgesi çevre yolunda moloz yığınları arasına atılmış Türk bayraklarının görüntülenmesi, vatandaşların büyük tepkisine yol açtı. Edremit'in sağlık hizmet kalitesini artırmak amacıyla ilçeye tahsis edilen iki yeni tam donanımlı ambulans resmi olarak hizmete başladı. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın'ın öncülüğünde hizmet veren Engelsiz Yaşam Merkezi, düzenlediği atölye ve etkinliklerle özel gereksinimli bireylerin kişisel gelişimlerini ve üretim becerilerini desteklemeye devam ediyor. Gönen Bandırma Karayolu'nda kontrolden çıkan bir tır şarampole savruldu, kazada şans eseri yaralanan olmazken sürücünün sağlık durumunun iyi olduğu bildirildi. Bandırma'nın 600 Evler Mahallesi'nde balkonundan düşen 51 yaşındaki adam, tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Burhaniye'de 15 yıl önce kurulan Hamarat Eller Pazarı'nda el emeği ürünlerini satan 30 kadın, pazartesi günleri kurulan standlar sayesinde ev ekonomilerine katkı sağlayarak iş sahibi olmanın mutluluğunu yaşıyor. Bandırma'da özel bir hastanenin hemen yanında biriken çöp yığınları, çevre kirliliği ve sağlık riski oluşturduğu gerekçesiyle mahalle sakinlerinin büyük tepkisini çekti. Ayvalık Belediyesi'nin sosyal market projesi, ihtiyaç sahibi vatandaşlara ücretsiz kıyafet ve ayakkabı desteği sunmaya devam ediyor.